Yani bu konu gerçekten ben çok teşekkür ederim bu kardeşlerime ve bu medya grubunda çalışan arkadaşların hepsine, yani bu soruyu sorduğu için, bizleri de buna layık gördüğü için. Yani gece 11 olmuş hala kardeşim beton dökülüyor. Biz Badırlı'da oturuyoruz. Sabahın erkeninde 6'sında 7'sinde çalışmalar başlıyor. Ondan sonra düğün mü yapıyorlar, Teksas mı olmuş anlamadık. Adam havai fişek yapıyor. Ya orada millet balkondan içeri kaçıyor. Havai fişeklerin yanında mesela silah da sıkıyorlar. Pompalı sıkıyorlar, silah sıkıyorlar. Ya hayırdır ya. Yani biz Teksas değiliz ha, ben anlamadım yani. Belli bir saat uygulaması lazım mesela. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı ben bu işe davet ediyorum. Ondan sonra Karaköprü Belediyesi'ni ben bu işe davet ediyorum. Büyükşehir'i ben davet ediyorum. Kardeşim gece 11-11.30'a kadar bu inşaatlar niye çalışıyor ya? Her tarafın zaten kendi derdi kendine yeter. İnsanlar depremden etkilenmiş. Çocuklar korkuyor. Ondan sonra gece memur arkadaşlarımız var. Adam gündüzcüdür, gece çalışacak. Hadi bir sürü tantana. Beton dökme geliyor, oradan demir bağlama geliyor, oradan inşaatçı geliyor, çöpçüsü geliyor. Başıboş köpekler bir sürü. Ya arkadaş bu başıboş köpekleri bir yere bağlayalım. Çocuklar geçemiyor. Sabah namazına gidiyorum, 12-13 tane köpekle beraber caminin yanına gidiyoruz ya. Tamam benim cesaretim var, cesareti olmayan bir sürü insanlar var. Başıboş köpeklerin kardeşim barınağı yok mu? Bunların bakımı yok mu? Gerekirse biz de fedakarlık edelim. Maddi olarak mesela kardeşim bunları bir yer tahsis edilsin. Biz de bakımını yapalım. Yani burası İzmir'de gel, pislik bir yerde gel. Her tarafta bir köpek, her tarafta bir köpek. Bahçelievler'in göbeğindeyiz mesela. Dükkanlarımızın önü boyumuz kadar köpek dolu. Uyuz olanı var, hastası olanı var. Yani bunlara bir yer atalım kardeşim, rica ediyorum yani ben sizden.